Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün yine Kadriye ile beraber karşınızdayız. Kadriyeciğim nasılsın?
İyi Seko, sen nasılsın demeyeceğim, sesinden belli zaten.
Evet arkadaşlar, soğuk aldım. Kusura bakmayın sesten dolayı. Bugün Kadriye ile ne içerik üretebiliriz diye düşünürken evet hasta olduğum için şöyle bir kasama gittim arkadaşlar. Aman tanrım dedim, burada neler görüyorum. 50'ye yakın paketimiz var arkadaşlar. Yüzlerce sandığımız var, 1000'e yakın. Bunları hepsini açacağız. Belki şu talih çarkına falan da bir bakarız. Şimdi arkadaşlar şöyle paketlere gelelim ve sizlere bahsetmem gereken çok önemli bir konu var. Arkadaşlar bir önceki videoda Bigo Live'da ailemize katılanlara özel bir çekiliş yapmıştık. O çekilişimizi kazanan arkadaşların isimleri şu anda videonun açıklama kısmına koydum. Kendilerine hayırlı olsun. Şimdi ailemize gelenlere özel bir de büyük bir turnuva var. Bu turnuvaya katılacağız. Arkadaşlar turnuvada toplam ödül 2021 dolar ödül havuzu var. Turnuvaya katılmak için videonun açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına sabitlediğim linkten Bigo Live'ı indirmeniz gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar gerisi kolay. Bana her türlü ulaşabilirsiniz. Aileden de SDN Game Instagram hesabından da en az 5 takımla katılacağız. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Hak eden kazansın diyorum. Ve çekilişlerimize ve turnuvalarımıza devam edeceğinden müjdesini buradan veriyorum. Şimdi devam edelim. Öncelikle Kadriye şu paketleri açalım. Ula ses de gitmiş Kadriye.
Yapacak bir şey yok.
Neyse şunları açalım. Ula ben bunları ne ara almışım ya. Vallahi arkadaşlar güzel bir etkinlik de yok. Ulan dedim ne çekebiliriz? Hastayız da. Ulan şöyle bir girdim paketlere.
Ah, şu kızı bana vermediler. Pembe kız vardı ya, bu değil.
Oo Kadriye bunlara bak. Şu, bak şu kıyafet güzelmiş ha.
Aynen, çok hoşuma gitti. Ama arkasından şu sarkmasaydı iyiydi.
Arkadaşlar bu paketleri ne ara biriktirdim. Açmış, almışım, kasaya atmışım. Almışım, kasaya atmışım. Şuraya bak ya. Oo şuna bak. Kadriye şu kıyafete bak. Kadriye çocukken bir tane af filmi izlemiştim. Çok korkmuştum bak. Şöyle. Gerçekten o af filmindeki yaratığa benziyor. Oo bunlara bak. Şu da güzelmiş. Ula Kadriye bu seçkin mi?
Benim de var.
Bu ne?
Aynen. Bu da seçkin.
Bu da seçkin. Ula bunları ne ara biriktirdim ben ya. Şöyle bir hızlı hızlı açalım. Aa bak şu çok güzel. Bunu atölyeden almıştık.
Aynen.
Bu neydi? Bu da elmaslı otomattı galiba.
La Casa Papel.
Bu da La Casa de Papel. Oo Kadriye bak bunu da unutmuşuz, açmamışız. Bu da güzel. Bu da güzel. Ula ne kadar kombinim var. Şu da güzel. Kadriye bunlardan.
O kız niye bende yok?
Bilmem. Bilmirem. Oo şu kız da güzelmiş. Bu ne lan, yüzük tuhaf bir şey.
Maskesi güzelmiş.
Oo güzel.
Heh.
Şunu da alalım. Aa bu da altın otomattı galiba.
Aynen.
Ulan Kadriye böyle bir kıyafet mi var? Bunu ne ara almışım? Hiçbir fikrim yok.
Sen bunu şeyden almıştın galiba Serkan. Mistik gibi bir şeyden mi almıştın?
O değil de Kadriye şu anda video izleyenler acaba bu Serkan abim diye düşünüyorlardır.
<laughs>
Oo şu kıyafetler çok güzel. Bunları son videoda çok kazık bir şekilde çıkarmıştık. Kadriye bunu da almışım. Bunu ne ara aldım lan?
Bu da çok güzel Serkan.
Bunu da alalım. Bu ne lan? Yok. Böyle bir kıyafet yok.
Aç bakalım.
<laughs>
<laughs> Neyse. Bu da yok. Olmayan bir şey. Ulan bu ne?
Baga mı girdin ula?
Şu 3 tane fişe alayım bari. Bunlar bize mevcut.
Ha.
Oo Kadriye, bu formamız da varmış. Biz bunları niye açmamışız ya? Oo siyah forma. Bunu da almamışız. Tam bunu da altın otomattan almıştık. Şu zaten bize mevcutmuş.
Tamam.
Tamam. Oo yenilere baksana Kadriye, bir sürü yeni eşyamız oldu. Tamam. Şimdi de sandıklara gelelim. Kadriye seri bir şekilde gideceğiz. XM8 kutusu 87 tane diyor.
Seko seri gidelim de bir dakika. Biz şimdi kombin yapacağız ya seninle.
Evet.
Yorumların altına yazsınlar, tamam mı? En çok benim kombinimi beğendiler, senin kombinimi beğendiler, tamam mı?
Tamam. Tamam, ben zevkime güveniyorum.
Tamam, hadi bakalım, hadi bakalım.
Burada da bir tane yani ne olur? Bir tane sihirli küp versen.
Vermez. Kafa verecek sana. Bak verdi, gördün mü?
Evet.
2 tane kafa al.
Arkadaşlar bakalım yine kalıcı silah çıkartabileceğiz mi? O da var. Tabii ki her zaman çıkartamıyoruz.
Bu sende mevcut değil mi zaten?
Bende mevcutmuş. Şunları böyle bir hızlı bir şekilde açayım. Bu pompalı da bende mevcut.
Bu da var galiba.
Ula kutu aça aça bütün silahlar mevcut olmuş bende. Tamam. Bende mevcut değilmiş. Bu da bende mevcutmuş. Arkadaşlar çok seri gideceğim.
24 saat verdi Seko, tebrik ederim.
Aa, kalıcı bir tane silah çıkarttık.
CVD mi o, ne o? Yok şey.
CVD mi bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum.
Niye hep 24 saat veriyor?
Oo güzel güzel. Şunu verse kalıcı var ya, çok sevinirim ya.
Ama vermedi.
Vermez. Şu Groza'yı ver kalıcı.
Yo vermez.
Ula kalıcı bir şey.
Aa şunu versin. Bak bu ver.
E şunu ver bari.
Bu benim yan hesabımızda var değil mi Serkan Kalıcı?
Ya bana? Yok.
Çok güzel silah ama.
Vallahi bilmiyorum Kadir. Hadi 7 tane de şuradan açalım. Bir tane kalıcı. Bir tane kalıcı yok.
Ver ola.
Aa burada ne var? İfade mi var? Bu ne?
Para veriyor sana. O paralarla gidip harcama yap.
Oo bunları keşke açsaydık. Bu ne? Boya kutusu. Bunlar çöp. Bu ne?
Seko geçen açsaydık bu paralarla bir şey alabilirdik. En önemli.
Oo Kadriye 19.900.
Seko ben açabilir miyim bunu?
Ula dur, bunları 5-5 açacağım. Bu çok önemli kutu 5. 5 ben açayım.
Hayır.
Hadi 5 de sen aç.
Niye 5 açayım? Hepsini açayım mı Seko?
Söz buradan çıksın var ya, 5 kişiye alok atacağım. Hatta ne 5 kişiye ulan, 20.000 elmas.
Bana ne atacaksın?
Daha fazla eşya hediye atarım.
Seko açayım mı hepsini?
E aç aç, zaten çıkmayacak.
Hadi bismillah.
Ya ne olursun çık.
Yok çıkmaz.
Ya çıkmaz ki kardeş. Bu ne Kadriye?
Aç bakalım. XM8 şey rastgele değil mi o?
Evet, silah parçalıyor. Tamam. Evet. Bu da rastgele.
Oh oh oh. <laughs>
Bu neymiş? Bunu da komple açalım. Kalıcı mı silah verdi? Yo.
Silah, kutu içinde silah.
Aa, kutu içinde kutu. Kadriye sesim çok kötü ya. Arkadaşlar var ya, boğazım. Soğuk havalarda dikkat edin. Gerekirse 2 tane mont üst üste giyin. 5 tane kazak giyin. 5 tane fazla oldu.
3 tane de pantolon.
2 tane kazak yeter arkadaşlar.
İçlik giyin. İçliğin üzerine pantolon giyin. Pantolonun üzerine bir tane pantolon daha giyin.
Kalıcı şey verdi. Ayakkabı verdi sana kalıcı.
Kalıcı ayakkabı mı verdi?
Hmm.
Tamam.
Hop hop.
Oo, burada da MP40. MP40'ımız son seviye ya. Aa, bu neymiş? Karakter.
Sende mevcut değil mi zaten?
Aa, mevcut olan şeyi bir daha mevcut verdi.
<laughs>
Bu ne lan?
Oh oh. Bir sürü FF şeytanın oldu Seko.
Evet arkadaşlar, seri bir şekilde devam ediyoruz. Bu da ortak kutusuymuş. Bir tane güzel ortak ver. Vermedi. Bunlar bende mevcutmuş galiba.
Sende hepsi var ki zaten Serkan. Ne versin ki Garena sana?
Anladım. Aa, bir tane de M60 çıkarttık.
M60 çok güzel.
Kadiye say. 3 tane kalıcı eşya çıkarttık. Yaz. Yaz.
Ayakkabı. Aa, yapamaz.
Ah, bir tane de yapamaz. 4 tane. Ama bugün videomuz şanslı ha.
Versene.
Yaz kızım. Yaz kızım. 4 kalıcı. Yaz. Al kalem de al. Al.
Ula dur.
Kadiye ben devam ediyorum. Çünkü çok kutu var. Arkadaşlar video çok uzun olmasını istemiyorum. Sizden vaktinizi almak istemiyorum. Vakit nakittir derken bir tane daha kalıcı. Yaz.
Ne o? MP5.
5 mi oldu 6 mı oldu?
Hayır.
5 oldu 6 mı oldu bilmiyorum.
4.
5 5. 5 garanti.
Ben 4'ünü gördüm.
Ya 5 5 ayakkabıyla 5.
Ha evet. <laughs> Ayakkabı diyor ya.
Oo, bir tane daha kalıcı ver. Verdiyse de ben görmedim.
1014 ver bakayım.
Ver bakayım bir tane daha kalıcı.
Vermedi.
Bu ne ortakmış bu. Hadi bir tane de MP40 ver kalıcı. Yok. Bakayım buradan bir tane. Yok.
Bu var zaten.
Bugün şanslıyız ha. Bugün şanslıyız ama ha.
Yokmuş. Yoktur yoktur.
Oo, bu siyah bir MP40 bu ne? Bunu ver. Bu ne?
Her şeyi istersen öyle vermez. İstemiyorum diyeceksin.
Ya şu atış oranı 2 M60'ı ver bari. Kalıcı ver. Hadi bakayım. Dursun kasamızda. Ulan vermedi ya.
Öyle demeyeceksin. İstemiyorum diyeceksin.
Tamam.
Serkan.
Kalıcı silah istemiyorum. Verme Garena. Evet. Kalıcı silah istemiyorum. Kalıcı silah istemiyorum. Verme. İstemiyorum. Kadıya istemiyorum deyince de vermiyor.
<laughs> Şanssız.
Ulan bu varmış bizde. Bu da varmış. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Of.
Ver bir tane kalıcı daha. Kaç tane kalıcı aldık Kadir? 6 mı?
5. Ayakkabıyla 5.
Ulan bari bir tane pembe skarı verseydi, vermedi.
Bir tane de var.
Hızlı gidelim. Bir tane daha yok. Ya bu kadar kutuyu ben nasıl biriktirmişim lan? Çok fazla vardı bu sefer Kadiye ya. Saymadık bile arkadaşlar. Sadece 1000'e yakın olur biliyorum. Aha 6.
Spas.
Yap bakalım. Ya bir tane daha kalıcı çıkarttık. Hadi şu AK var mıymış bize? Bu da kalıcı varmış. Bu neymiş? Paketmiş.
Bu neymiş? Bu neymiş?
Forma çıkma ihtimali varmış. Aa, 2 tane forma çıkarttık kalıcı. Yaz.
Tamam.
Vallahi iki tane forma altı çıkarttık. Buradan da bir sarı forma çıkaralım.
Hepsi mevcut ama sende.
Ha bunlar mevcut mu bizde? Çıktı gösteriyor.
Olmayabilir de bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Aynen 4.
Bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ne çıktığının farkında değilim. Bak bunlar hep bir şeyler çıkıyor benden.
<laughs> Yo yo aynen.
Tamam, böylelikle kutularımızın da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, şimdi kombin yapmadan önce şöyle bir tane talih çarkı vardı. Buraya geleceğim ve birkaç tane çevireceğim. Bakayım ne çıkacak.
Seko ben çevireyim mi?
Çevir ulan. Hadi sen çevir. Evet, hemen AVM'yi alıp gidiyoruz. Bak ne güzel.
Ha güzel.
Aa,
Sana fiş aldım.
49. Evet, şurada bir basalım. Evet arkadaşlar, çerçöp. Bir daha basalım. Sona kadar gitmem Kadriye bak. Elmas.
Garanti veriyormuş sonunda Seko.
Allah. 4 tane kaldı. Bari bir tane büyük ödül alalım. Abi şu yağma sandığını falan vermesin de. Ulan bu ne?
Üst aldım ve bunu şeylerde veriyor Serkan.
Oo. Arkadaşlar buraya hiç bakmayın. Hiçbir şey alamadık. Ulan bari şu palayı alsaydık. Neyse buraya hiç gelmedim varsayt. Hadi bu video bu bölüm yok arkadaşlar burada.
Yoktur yoktur. <laughs> Bakmayın bakmayın.
Yoktur yok. Hiç bakmayın. Tamam. Şuradan bakayım, bir iki tane sandık var. Bunları da açayım bari. Bari belki buradan çıkar. Tek atıyormuşuz. Hadi be. Allah. Ne gaza geldim, hiçbir şey çıkmadı. Evet.
Yürü git Garena'ya.
Ya yürü git. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Güzel bir kombin yapacaktık böyle, hem bayan hem erkek kombini. Arkadaşlar video çok uzadı. Onu da yaparsak 15 dakikayı bulur. Dediğim gibi arkadaşlar, çekiliş ve turnuvalarımıza katılmak için şartları da söyledim. Videonun açıklamalar kısmına koyduğum linkten ve yorumlara sabitlediğim linkten Bigo Live'ı indirin. Gelin. Tabii ki bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Görüşmek üzere.